23 09 11 06 2023. Rakıya devam. Rakı, kahve, kahve keyfi. Mezede erse yemeği var. Erse yemek, erse yeme, közde pişmiş patlıcan var. Yağ biberi var. Yeşil biber var. Közde pişmiş. Sirke var, sarımsak var. Sirke, sarımsak. 10 numara. Köfteye değişmem. Dışarı çıktım. Kokoreç aldım. Rakı, kokoreç, erse keyfi. Rakı, kahve keyfi. <clears throat> Sağlığınıza.